Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zengin arkadaşlar. Şimdi Johnny ile gezmeye gideceğiz. Gezinmeye gitmeden önce sizler de şimdi videoyu durdurup kanalımıza abone olun ve videoya like atın arkadaşlar. Bugün iki video çekiyorum. Evde canını sıkılmasın karantinanın yüzünden. Haydi şimdi videoya geçelim. Haydi oğlum Johnny, gel biz gezmeye gidelim. Tamam haydi oğlum gel. Bakın arkadaşlar, sizleri çekip video atıyorum. Sizler de 10 like'ı çok görmüyorsunuz. 10 like umarım gelir. Ve kanalıma abone olarsınız arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Destekleyin bizi arkadaşlar. Haydi oğlum John, gel şimdi. Gezmeye gidelim. Gel oğlum gel. Gel şöyle gezinelim şehirde. Gel oğlum gel. Bakalım ne yapacağız bugün ya. Hava da çok sıcak. Neyse gezinelim şehirde. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Gezinelim şehirde. Geçelim şöyle şu taraftan. Haydi oğlum gel. Haydi aslanım benim. Gel oğlum gel. Haydi aslanım gel. Arkadaşlar bu arada intro nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Haydi oğlum John gel şimdi. Gidiyoruz. Gezinelim biraz. Haydi oğlum John gel. Şu koyuna saldıracaksın. Haydi saldır bakayım. Haydi oğlum saldır şu koyuna. Haydi oğlum saldır ona. Saldır Johnny saldır. Haydi aslanım. Aferin Johnny. İşte burada et var. İstiyor musun? Dur sana vereyim. Al oğlum. Ye iki tane.
Tamam. Şu yünü de şuraya bırakalım. Tamam haydi oğlum Johnny, gel şimdi gidiyoruz. Gezinelim şöyle şehirde. Haydi aslanım Johnny gel. Gel şimdi gel. Gezinmeye gidelim. Haydi oğlum Johnny. Gel bak, burada da bir tane elma. Vereyim sana. Haydi oğlum gel. Bunlar çiğ ama neyse. Haydi gel şimdi gezinelim. Evde de canım sıkılıyordu ya. Gezinelim. Burayı tırmanabilecek miyim? Evet, tırmandım. Haydi oğlum Johnny. Sen de atladın. Aferin oğlum. Gel gezinelim şimdi. Burası fakir amcanın evi. Canım kardeşim benim ya. Gel oğlum gel. Şu kapıyı da kapatalım. Tamam. O da ne? Burada bir portal var Johnny. Olamaz. Kim yaptı bu portalı? Sanırım büyücü yaptı. Ne bileyim ya. Şimdi korkuyorum. Gitsek mi acaba onun yanına? Gitsek mi acaba portala? Johnny oğlum. Neredesin Johnny? Korkuyor musun Johnny? Dur orada oğlum. Ne bileyim ya, girsek mi oraya arkadaşlar? Korkuyorum biraz. Büyücü mü yaptı bunu? Bir bağırayım ona. Büyücü evde misin? Büyücü. Büyücü evde misin? Yok ya, ses seda yok. Nereye gitti büyücü? Kim bilir ne işler çeviriyor yine. Yok evde. Ne bileyim oğlum. Burada bir portal bulduk. Gel şimdi şehirde gezinelim. Korkuyorum ben buraya dalmaya. Gel oğlum gel. Gidelim şimdi. Gezinelim bizi şehirde. Haydi oğlum gel. Gel Johnny gel oğlum. Gel şöyle gezinelim parkta. Gel oğlum. Oğlum ben burada görünmezlik gözlüğü bulduydum oğlum. Biliyorsunuz. Haydi gel şimdi gezinelim şehirde. Gel oğlum gel. Hayvanlar şehirde ne arıyorsunuz? Ye onlar oğlum Johnny ye. Haydi oğlum Johnny ye onu. Aferin oğlum. Haydi gel şimdi gidiyoruz.
Gel oğlum. Burada bir inek var. Gel onu da ye oğlum. Sana inek. Haydi oğlum Johnny, neredesin? Ye onu oğlum. Johnny, neredesin? Haydi gel, nereye gittin? Johnny. Nereye gittin oğlum ya? Ye onu haydi. Aferin oğluma. Çık oradan Johnny. Haydi gel şimdi gidiyoruz. Gezelim şöyle şehirde. Haydi oğlum gel Johnny gel. Gidelim. Gezelim şehirde. Gel oğlum. Şuradan da tur yapalım. Ne güzel geziniyoruz ya şehirde. Haydi oğlum Johnny gel. Şöyle domuz var. Ye bunu da oğlum ye. Ama bu domuz iyi birisine benziyor ya. Buna saldırma, haydi gel şimdi gidelim. Gel oğlum Johnny gel. Gezinelim şöyle şehirde. Geliyor musun oğlum? Haydi gel. Gel oğlum Johnny gel. Arkadaşlar arabalarım parkta bıraktım onları. Şimdi bunlar parkta, parkta uzak vardır, park uzak çok. Haydi oğlum Johnny gel şimdi gel. Gel oğlum. Şuraya bir çılgın parkur yapmışız ve ona saldırdık. Neyse haydi oğlum gel Johnny gel. Gidiyoruz. Geliyor musun oğlum? Haydi. Haydi oğlum. Otur şimdi. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Haydi sesle beni. Olamaz, yağmur da yağıyor. Otur Johnny. Kalk Johnny. Otur Johnny. Kalk oğlum. Pardon. Oğlum. Vurdum seni. Haydi oğlum gel şimdi koş. Koş koş koş. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum seni. Şimdi koş koş koş, hemen eve doğru gidelim Johnny. Koş. Haydi oğlum Johnny gel. Affet beni, vurdum seni. Yanlışlıkla vurdum. Haydi oğlum Johnny gel. Girelim eve şimdi.
İneklerim sıslan oldu ya. Gel oğlum gel. Gel şuraya. Gel. Gel içeri girelim oğlum. Johnny gel, içeri gidiyoruz. Gel gel. Evet, içeri girdik. Gel oğlum şuraya gel. Geldin oğlum. Otur şimdi şuraya. Tamamdır. Sonunda içeri girdik ya. Dışarısı çok kötü çok. Sonuçta yaz yağmuru bu ya. Şu yağmura bakar mısınız? Çok fena yağıyor. Çok. Şu bakar mısınız ya? Çok feci yağıyor. Değil mi oğlum? Baksanıza şu yağmur arkadaşlar, çok yağıyor. Islandık ya. Ama neyse ki sonunda eve girdik. Değil mi oğlum? O portala girseydik mi ya? Ama yağmur yağıyor. Yarın gireriz belki. Bakalım o portalda ne var. Yarın gireriz belki. Arkadaşlar, siz de o portala girmemi istiyorsanız şu an kanalımıza abone olarsınız ve videoya like atarsınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Yarınki videoda portala gireceğim. Haydi, sizlere söz veriyorum. Bakalım, 19 abonem var. 20 abone olursa o portala gireceğim. Size söz veriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. O portalı kim yaptı acaba ya? Kim? Bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, biz de videonun sonuna geldik. Sizler de kanalımıza abone olun ve videoya like atın arkadaşlar. Destekleyin bizi arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve sakın evden çıkmayın. Sakın.